De hoş geldin.
Yayını açtım.
Reis yapamıyorsan yayını ben açayım mı?
Sus.
Zaten bal bir yandan mev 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 çetede geliyordur ses.
Bak Yiğit söylüyorum. Ne? Örümcek. Ters ve içinde T var, H var kardeşim.
Ne örümcek ters ne içinde ve T var.
Tamam mı?
Amına koyayım tövbe.
<laughs> Tövbe. Şimdi Fatih sana söylüyorum. Gelelim sen anla. Kongur rakım. Sen çünkü bunu zor yapıyorsun.
Evet. Evet.
Beyaz, mavi, ışık yanıyor, altında yıldız yok.
Beyaz mavi ışık yanıyor yıldız yok. Dur bakmam lazım şimdi.
Evet abi. Tamamdır.
Bence orada tüm kabloları söylesin ya.
Ben aklımda tutamıyorum ki.
Yazarsın diye dedim. Ben not alıyorum.
Ya başka şeyler de var ya bakar ona. Ya niye konuşturuyorsun beni?
Diğer Fatih'im. 2 yazıyor. Mando.
İkinci sıradaki tuşa bas.
İkinci sıradaki tuş 2'ye bastım. 3 yazıyor.
Osko.
İlk sıradaki tuşa bas.
4'e bastım efendim.
Beyaz mavi.
He.
<laughs> Neydi? <laughs> Neydi?
Beyaz mavi. Yani şey. Işığı yanıyor ama yıldız yok.
<laughs> Ne? Bir daha.
Beyaz mavi yıldızı yok. Işığı yanıyor.
Işığı.
Işığı yanıyor tamam.
Osko içinde T olan.
Tamam.
N örümcek H.
Ha. Ha. Tamam sana bir tane daha söylüyorum. O H 6 ya da ters 9.
Al söyle. O H
İkisi de aynı. Ters E. İkisi üstünde iki tane de nokta var.
ters E ters 9 ne ya?
Ecem. Yukarı yazısı yukarıda.
Efendim.
Ha,
İlk ışık yanıyor. Üçüncü ışık yanıyor. Dördüncü ışık yanıyor.
oldu.
İkinci sırada ilk üç ışık yanıyor.
1 3 4 yanıyor. Evet.
Sonra da beşinci ışık yanıyor.
Tamam. Yukarı yazısının sağına. Bak yukarıyı düzgün yap.
Tamam.
Osko bombada paralel port var mı?
Fatih. Ha. Paralel port nedir abi ya?
Ne bileyim abi bize de böyle veriyor.
VGA galiba.
Ve evet.
Osko 6
VGA evet.
E E
E.
H
Tamam oldu.
O.
Bilmiyorum var galiba, bilmiyorum. Yok galiba. 4 yazıyordu.
Kablo var mı?
Kablo var sende. Şu 4'ü yapalım bir dakika dur.
Kaç?
4 yazıyor.
Ha.
4 etiketli tuşa bas reis.
Dördüncü sıradaydı. 4 çıktı.
1'e bas abi. Birinci sıradaki tuşa bas abi.
Birinci sıradaki tuşa bastım. 2'ye bastım. Hadi oğlum. Son 4 çıktı yine.
4'e bas abi. 4 etiketli tuş.
Helal olsun.
Tamam mı?
Tamam bir dakika.
İlkinde şimdi paralel port var mıymış?
Paralel port yokmuş.
Tamam o zaman ikinciye geç. Kesmeyeceğiz.
Beyaz. Ne ışığı yanıyor ne yıldızı var. Ecem sana söylüyorum. Yukarı yukarı yazıyor.
Evet.
Birinci yerde ışık yanıyor. Üçüncü yerde ışık yanıyor. Dördüncü yerde ışık yanıyor. İkinci sırada 1, 2, 3 yanıyor.
Tamam.
Yine beşinci yerde ışık yanıyor.
Yine yukarı yazısının sağına.
Tamam. Sabit kalıyor.
Osko kes.
İkinci kestim.
İkinciyi. Üçe geç.
Kırmızı beyaz ışığı yanıyor. Yıldızı yok.
Kırmızı ışığı yanıyor.
İyi sana geçtim. 5 tane şeyim var.
Son kablo siyah mı?
Hayır.
Bir tane kırmızı kablo var mı?
Yok.
Siyah kablo var mı?
Bir tane.
İlk kabloyu kes.
Kestim tamam. Sadece şey kaldı. O sıralı kablolar.
Bombada ikiden fazla pil var mı?
Bakayım 1, 2. Yok ya iki tane de kalem var aynı yerde.
Kalem mi var?
Kalem pili yani.
Bilmiyorum kanka. Bombada iki pil varsa diyor kes. İki tanesi kes işte.
Chat keseyim bunu. İki tane var.
Kes.
Kestim. Tam oldu.
Güzel. Sonraki
Söylüyorum bir dakika. Yukarı geldi Ecem. 5.
Tamam.
sıra 5. sıradaki yanıyor sadece ilk sırada.
Tamam.
Sonra birinci sıra yanıyor. 4, 5, 6 yanıyor.
4, 5, 6.
Evet.
Yazının solu.
Tamam yaptım.
kabloyu ver.
Kırmızı ışığı yanıyor. Şey oluyor. Ananı avradını neler oluyor?
<laughs>
Işık yanıyor. Kırmızı altında yıldız var.
Diğerini de söylesene bana.
Kırmızı ışığı var, yıldızı var.
Diğeri de mavi beyaz ışık yanıyor yıldızı var.
Tamam bekle. Ben de ona bak.
30 saniyemiz var.
Kes. Kes.
Kesiyorum. Kestim.
Bitmediyse bir tane kaldıysa onu da kes.
En son nasıl yani?
Yeşil yanmadıysa eğer onu da keseceksin.
Eğer yeşil tamamlanmadıysa sonuncuyu da keseceksin. Bitmediyse.
İki tane kaldı. Son iki tane kaldı kablo.
Ha, ışık mı? Mavi beyaz ışık da yıldız da vardı değil mi?
Evet.
Mavi.
Mavi beyaz ışık var, yıldız var mı?
Evet.
Evet ışık da var, yıldız da var.
10 saniye.
Hey, kesme.
Kesme. Sonuncuyu kes.
Tamam.
Diğerini kes. Kes. Sonuncuyu kesin kes.
Sonuncuyu kestim. Aa, yes.
Evet.
Allah'ım ya.
Allah'ım yarabbim sen büyüksün.
Oldu be.
Fatih bir şey söyleyeceğim. Bunu ben not defterim var ya değişelim mi yukarı yazısıyla? Ben tüm ışıkları alırım.
Olur.
Öyle yapalım. Sen şimdi bilgisayardan oynuyorsun ya. Yani direkt bilgisayardasın ya. Daha rahat olur diye dedim senin için de.
Olur. Kontrol düğmesini ben yaparım.
Uyudu. Aynen, yukarıyı Fatih'e söyleyeceğim bundan sonra Konkro'ya.
Sallamasyon ile geçtik. Yok yok güzel geçtik. Ama Uğur olmasaydı geçemezdik.
Sen tablette misin?
Uğur
Hayır ben tablette
Hmm.
nasılsın kanka?
değilim. Kağıt kalem de kullanıyorum.
Yoruldum biraz.
Uğur yardımcı ol oğlum biraz Yiğit'e. Şerefsiz.
Abi o kafası zehir gibi yapar o.
Oo bunlar ne böyle ya?
Hadi hadi yaparız.
Söylüyorum. Kongur rakım I yazıyor, Z yazıyor, Ö yazıyor, R yazıyor.
Dur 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 dur.
B.
Baştan alacağım. Şimdi söyle.
İ sana söylüyorum. Tamam sana söylüyorum.
Ha.
İ yazıyor.
B, L,
Dur. V, L.
Kime söylüyorsun oğlum?
B, B, L, I, Z, Ö, R, B.
B, B, L. Tamam aşağıdakine geç.
Gazı sal. Evet. Bir dakika. R yazıyor.
Evet.
V yazıyor. O yazıyor. Oğlum arkada da mı var? Oha. Bir dakika. Oo.
Söyle artık.
Ama oğlum arkada her yerde gaz var. Şeyi.
Sal hepsini.
O.
E
O D E F R
O D duyamadım. D'den sonra neydi?
D E F.
D, E, F.
Ananı avradın.
Son üçüncüyü söyle.
Dur, C yazıyor. Aa, hadi in. C yazıyor. N yazıyor. Gazı şey yap.
Ne mi yazıyor?
N N.
<laughs> Tamam devam.
C N.
Vay.
Dur, gaz patlayacak. Aşağı indir.
Arkadaşlar, imha uzmanımız biraz zor durumda.
Evet evet.
<chuckles> Kabız olmuş galiba.
N yazıyor. S yazıyor. Tamam mı?
C N söyle artık.
D Y Ş Ç C N S D Y Ş.
Y, Ş, Ç.
Öyle.
Lan nereye geçtin?
Oğlum 3. sıradayım işte.
Üçü baştan okuyor.
Allah'ım.
Allah'ım.
Oğlum 8 tane harf söyledi.
Ç <laughs> Ç N S D Y Ş.
Ç, N, S, Y. Oğlum az önce C dedim buna. Emin misin Ç oldu?
C C C bu. Ç değil, C.
Oğlum tamam.
Allah'ım yarabbim.
Al beni.
C, tamam mı?
Tamam.
Ya Yiğit. Ters C.
He.
<laughs> Ya iyi.
Yo boş yıldız lollipop ters
Aha.
Geldi lollipop.
E, üçünde nokta var. Fatih Mando 1 2 3 A B C falan filan hesabı.
Tamam evet. Tamam anladım.
2 A'ya bağlı kırmızı.
Geç onu. Diğerine.
Diğeri 3 siyah A'ya bağlı.
Siyahı kes atla.
Siyah kesiyorum. Alt aşağı indim. Helal olsun oğlum. 4 kırmızı B'ye bağlı.
E,
Aa, pardon <laughs> benden devam ediyor. Başkasına söylemiştim.
Evet.
Tamam.
hı.
Kes onu. Pardon kesme. Diğeri ne?
5 C'ye bağlı.
Hangi renk?
Siyah.
Kes siyahı. Sayıları söyleme bu arada.
Tamam, aşağı indim. Evet, patladım. Kırmızıyı da kesmem gerekiyordu galiba. Evet. Olmadı.
Aa, evet ya kırmızı da kesmen gerekiyordu.
Enti, enti, enti.
Ben kafam karıştı.
Kanka başta çok zaman kaybettik zaten.
Oğlum bir şey
Evet, baştaki kaybedilen zaman da.
Gözümden yaş geldi şerefsizim.
diyeceğim. Bir dakika, bir şey diyeceğim. İki tane kolu çekmem lazım. Bir de evet hayır falan yapmam lazım.
Kanka bana ilk söylediğinde C vardı, ikinci söylediğinde Ç vardı. Sonra tekrar C geri geldi.
Sonra yine C oldu.
Bizim Fatih özelden karı yürüyor galiba.
Çok miyavlıyor mu bu?
Ben anlamadım yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Kongur rakıp söylüyorum. C, J, M, V, Skyselim görüşürüz.
J, M.
Y, D, o kadar.
Tamam.
2 K, D, P, I, T, O, o kadar.
Tamam.
3 P, E, Z, U, K, J, o kadar.
Tamam.
Hayır.
Yiğit 3 var.
Ha. Tamam.
6 yok.
Altı olmayan değil mi?
A var. Ortası olmayan. X, I var. Bir de O var el yazısıyla.
Tamam.
K demedim mi ikincide? İkincide K da var ha demediysen. K de var.
Var, söyledim.
Evet. Mando mando mando.
Tamam. Evet.
1 siyah C'ye bağlı.
Siyahı kes.
Kestim. 2 kırmızı A'ya bağlı.
Geç onu. Sayıları söyleme abi.
Tamam. Mavi A'ya bağlı.
Onu da geç. Aşağı in.
İndim. Mavi A'ya bağlı. Mavi A'ya bağlı. Kırmızı A'ya bağlı.
Bir tane ikinci maviyi kes. Yani ikinci derken ilk maviyi.
İlk mavi mi kesim? 4 var. 4 maviye bağlı.
Aynen ilk.
5 de maviye bağlı. 4'ü kesiyorum. 4 tarafını kesiyorum.
Tam dörtteki maviyi kes.
Tamam kestim.
Diğer kablolar ne?
Onun altındaki kablo mavi A'ya bağlıydı.
Onu bırak. Diğeri.
Kırmızı A'ya bağlı.
Onu da geç.
Aşağı mı ineyim?
Ben de söyleyeyim hemen.
Tamam söyle.
Evet aşağı in.
Kanka O, Eliz O, XK,
Evet. Evet.
3 6 olmayan, diğeri de A çizgisi.
Tamam alta geçtim. Kırmızı C'ye bağlı.
Geç onu. Başka?
Kırmızı B'ye bağlı bir tane daha.
Onu da geç. Başka yok mu?
Yok.
Tamam atla onu.
Atladım. Helal oğlum. Kırmızı B'ye bağlı. Heh.
9.
Tamam.
Bu beşinci kırmızı herhalde. Kes abi.
Bir dakika. Bir dakika şunları yapıyorum da.
Tamam tamam.
Şu iti susturun ya.
Ah. İn aşağı. İn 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 in. Let's go. Sal. 10 B'ye bağlı. Yani kesin mi kırmızıyı?
Evet abi kes.
Kestim. O şey mavi de B'ye bağlı.
Atla onu. Başka var mı?
Yok.
Tamam atla.
Tamam bitti.
Helal.
Nice oğlum. Nice.
Evet, helal Uğur helal.
Eyvallah kanka.
Uğur iyisin Uğur. Böyle devam.
Canavar ya labirent canavarı.
Ne yapayım kardeşim ben de. Bombacı da korkuyor ki benim şeyden koymaya. Video attıracağım şimdi.
Bölüm 5'e geçtim bu arada ha. 6 modül var.
Hadi bakalım.
Of 8 modül olan var bir tane. Ananı avradını. 11 modül olan var lan.
Ölüm.
11 modül.
Hayır, korkacaksan oynamayalım.
11 modül olan var.
Easy.
11.
3,5 atıyorum.
6 dakika ama abi yani.
Kolaydır ya.
Ayağımla yaparım.
Bir dakika bunu yapmış. Bu buradan başlıyorum. Hadi bakalım.
Tikli olmayanlar işte.
Aa evet Ayşegül sorma. Hızlandım ama değil mi Epi Baby'ci? Bence hızlandım.
Sonunda.
Kardeşim oha 1, 2, 3, 4 tane gaz sal şişesi var. Sal. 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 Labirent var.
Oh, rahatladım.
Sal. Söylüyorum. I var. Fatih M var. Ç var. L var.
Ya bir dakika dur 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 dur.
A. Uğur senden iki tane var bu bölümde.
Bir daha şimdi söyle.
Hadi bakalım. Ö var.
Benden iki tane var. Nasıl?
I var.
Ney?
M var.
Ö, I, M.
Ç, L, A.
Tamam.
O kadar.
Tamam.
Ü ikinci sıra. Pardon. O lan bu O pardon.
Hı hı.
O.
Tamam. Ha, O.
Bu ikinci sıra O.
Tamam.
G, I, U, J, N.
Tamam.
O kadar.
Tamam.
Gazları salıyorum bir saniye. Gazları sal. Patlat. Hayır. Gaz sal. Evet. Evet Uğur'cum.
Efendim abi nasıl
Lan şeyleri söylemedin.
Hiçbir ışık kırmızı ışık yanıyor.
Hiç söylemedin.
Üçü söyledim ya.
Söylemedin.
Ç var.
Ha şey mi? Bir dakika dur.
H var. M var.
Ç, H, P,
P var.
Labirentte bek.
P,
Ç var. O var. C var.
Aa yerini karıştırdım.
Okey. İlk C'ymiş öğrendim.
Etikette sesli harf var mı?
Etikette sesli harf yok kardeşim.
O tamam çok güzel. Ne yanıyor?
Kırmızı yanıyor.
Maviye bas.
Bastım.
Güzel bastın güzel yani. Abi ne yandığı önemli benim için.
Kırmızı yeşil yandı.
Yeşil yandıysa abi mavi yeşil. Mavi ve yeşile bas.
Mavi ve yeşile bastım.
Tamam. E
Bir dakika bekle, bir daha söyleyeceğim.
Evet. Hı.
Kırmızı, yeşil, mavi yandı.
mavi, yeşil, sarı.
Mavi, yeşil, sarı. Tamam oldu. Labirent var Uğur'cum.
Güzel. Şimdi onu karıştırıyorum bir dakika sen. Söyle bakalım.
En sol üstte yuvarlak var.
Evet. Bir de onun iki altında mı var?
En sol üstün, evet, bir de onun altında iki altında var. 1, 2, 3.
Güzel.
sırada var yani.
Anladım. Tamam başka zaman o yok.
Biz neredeyiz biliyor musun?
Sen neredesin?
Ben onun tam çarpazındayım alttakinin.
Alttakinin çaprazı mı? Sağ alt tarafı çapraz.
Bak, bütün satır olarak söylesene.
Tamam. Ha.
Ne? Ne?
<laughs> Yok bir şey kanka, devam.
Şey mi? Onun bir altının sağ tarafında mı?
Evet, bir altının bir sağ tarafındayım. Doğru.
Tamam. Kırmızı nerede? Gideceğimiz yer nerede?
Kırmızı nerede biliyor musun? En üstten en üsttekini de sayarak 3 alta in.
Bilmiyorum. Evet.
Onu da sayarak pardon saymadan 2 sağında.
Ne?
Bak en üstün 2 altına 3 altına iniyorsun. 2 altına in.
Üçüncü satır, üçüncü sütun.
Evet.
Tamam mı?
Üçüncü satır, üçüncü sütun mu? Tamam. Bir sola gel. Ama Allah'ım ne olur inşallah doğru.
Ondan sonra 3 sağında.
<chuckles> Abi bir sola gel. Bir sola gel.
Emin misin? Tek yanacağım.
En sol, en sola, evet en sola. Ya bilmiyorum, salladım.
Geldim.
En üste kadar çık.
Çıktı.
Sağ.
Tamam.
2 alt.
Bir kere sağ yaptım bak.
Bir kere sağ, 2 alt.
Bir dakika, ne? Kaç kere sağ?
Bir kere sağ yaptın ya. 2 kere alta in.
Tamam.
Bir kere sağ yap.
İndim. Evet.
Olmuş olması lazım.
Hayır, bir sağ yapıyorum. Oldu, tamam. Neye hangi harfi giriyorum?
Ha, çiçek.
Kelime. Ben bunu yanlış anlatıyorum. Bu böyle anlatılmaz bu arada ya.
Ha, satır sütun anlat demen lazım da onu demiyorum.
Oldu, bitti.
Üçün üçü, ikinin iki satır.
İkinci satır üçüncü sütun de ya da tam tersinde.